Bak şimdi Kemalciğim, paralel park yaptığın zaman iki lastiğe de çizgi iki lastiğine değmesi lazım ya. Bu çok önemli bak. Sınavda bunu sana soracaklar, haberin olsun.
Tamam. Tamam da hocam bak şimdi. Sen bana hak ver. Şimdi bu arabanın ön tekerleri dönüyor mu?
Nasıl dönüyor?
Baya bak dönüyor. Dönüyor.
Ha, sağa sola.
He.
Dönüyor, doğru. Bütün arabalar.
Arka dönmüyor. Ben nasıl gireceğim hocam? Arka dönmüyor. Bunun arkası dönmüyor. Sen bana bunu söylemedin.
Sen manyak mısın oğlum? Sen kafayı mı yedin? Hangi arabanın arka lastiği dönüyor?
Hocam şimdi bunun arka lastiğini bunu yapan adam döner yapmış mı? Dönüyor değil mi? Hocam ben kursa dünya para verdim bak, nakit verdim. İban'dan da atmadım. Gittim kursa parayı keş yatırdım hocam. Kursta bir zahmet arkası dönen lastikli araba alsın. Adam bunu döner yaptıysa bak kursta bir zahmet arkasını döndürsün bunu.
Tamam, haklısın. Doğru söylüyorsun. Kurs işi gücü bıraksın, arka lastiği dönen bir araba yapsın değil mi? Araba yapsın değil mi? Araba yapsın. Geç lan, geç şuraya otur. Geç. Manyak. Arkası dönen, arka lastiği dönen araba yapacakmış. Bak kursa bak. Kurs yapacakmış. Otur.